Merhabalar hanımlar. Bugün tress ipinden baskılı çocuk çantası yapacağız. Burada yapmış olduğum çantayı gösteriyorum. Bizler de aynı ölçüde çanta yapacağız. Öncelikle tress ipimizin içini boşaltarak başlıyoruz. Orta yuvarlağı oluşturarak başlıyoruz. Elimiz ile ipi yuvarlayarak daire şekline getiriyoruz.
Bu niye artık bu kadar şangır diyor acaba?
Daha sonra ortada artı işareti yapacak şekilde dikiş atıyoruz ve yuvarlağımızı büyütmeye başlıyoruz. Dairemiz on altı santim çapına gelene kadar dikiyoruz. on altı santime geldikten sonra ipimizi keserek ipimizin içini boşaltıyoruz ve sık dikiş ile bitiriyoruz. Aynı işlemi ikinci parça için de yapıyoruz. Ortada bir artı işareti yapıyoruz öncelikle. Sonrasında dikişimizin başladığı yerden tekrardan başlayarak dairemizi oluşturmaya başlıyoruz. Tekrar on altı santim çapında bir daire daha yapıyoruz.
Orta parça için otuz altı santim ip ölçüyoruz ve ikiye katlıyoruz. Makinemize tekrar her oval parçayı yaparken olduğu gibi bir ucu açık olan kısım makinemizin önüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Dikişi yapıyoruz. Oluşan iki sıralık parçayı tekrar çevirerek dikiyoruz. İpimiz beş sıra olana kadar bu şekilde parçayı döndürerek dikiyoruz. Diktiğimiz parça beş sıra olduktan sonra askı için yer yapacağız. Askılarımın ölçüsünü ben artık göz kararı yapıyorum. Ancak önceki yarım ay çanta videomda bahsettiğim gibi ölçerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde parça yapımını bitiriyoruz. Daha sonra daire olan parçalarımızdan birisini alarak ütü ile ısıtıyoruz.
Ben çıkıyor muyum hiç?
Baskıyı yaparken kesinlikle ütümüzde buhar basmıyoruz.
Kollarımdan başlayalım.
Parçayı ısıttıktan sonra şeklimizi ortalıyoruz. Üzerine yağlı kağıt sererek ütümüzü yaklaşık üç beş dakika arasında parçamızın her yerine eşit olacak şekilde basıyoruz. Dediğim gibi kesinlikle buhar basmıyoruz. Sadece ütümüzün sıcaklığı bu işlem için yeterli oluyor. Bastıktan sonra da parçamızı çıkarmak için acele etmeyin. Yağlı kağıt ile bir süre beklesin. Güzelce soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra parçamız kolaylıkla çıkacaktır.
Tamam mı? İyi gözükmüyor falan diye bak gözüküyormuş.
Yaptığımız çantaları ortalayarak iki parçayı işaretliyoruz. İki parçayı eşit bir şekilde işaretledikten sonra bu iki parçayı dikiyoruz.
Kapat istersen.
Güzel oldu. Şimdi şu tarafı birazcık sen bunu yapmak istiyorsan.
Daha sonra ikinci parçayı alarak iki parçayı da işaretliyoruz. Tüm parçalarda birleştirdiğimiz, yani bitirdiğimiz noktalar en alt kısma gelmesine dikkat ediyoruz.
Biraz böyle içine çekmeye çalışıyorum. Biraz böyle bu, bu tarafa, iç tarafa.
İkinci parçayı birleştirmeye başlıyoruz. Birleştirirken biraz zorlanabilirsiniz. Makinenizi zorlamadan, iğneniz dışarıdayken bu çanta hareketlerini sıkıştırmaya çalışmaları yapın. İğneniz içerideyken yaparsanız makinenize zarar verebilirsiniz ya da iğne kırabilirsiniz. O yüzden makinenizin ayağını kaldırarak bir yandan da sıkıştırma işlemini yapabilirsiniz.
Şurada dikişi girdi baksana. Ayak. Gözüküyor mu?
Bu şekilde çantamız oluşuyor. Ben ortasına çıt çıt takıyorum. Çıt çıt makinesiyle çıt çıt basıyorum.
Bir dakika. Şimdi ben bunun askısını yapamayacağım.
Sizler de dilediğiniz gibi birleştirebilirsiniz.
Şeyim yok. Askım yok. Şöyle göstereceğim. Anlatacağım videoda.
Burada yapmış olduğum askı çocuk boyu için seksen altı santimden yaptım. Bu şekilde parçaları birleştirerek yaptım.
Şimdi şu ikisini böyle yakınlaştırıp bitir istersen.
Askı için seksen altı santim ip ayarlıyoruz. İçini boşaltıyoruz ve ipimiz ile birleştiriyoruz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.